İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler. Tabii dün oynanan Gaziantepspor Samsunspor karşılaşmasıyla karşınızdayım. iki iki biten bir lig mücadelesi, iki sıfır öne geçen Samsunspor ve iki sıfırdan sonra rakibine yakalanan bir Samsunspor. Tabii maçı teknik olarak ben teknik olarak anlatmak istiyorum. Neden bunu söylüyorum? Yani zaman zaman tabii burada hakem konularına giriyoruz. Batuhan Kolak diye bir hakem yönetti karşılaşmayı. Yani, yani Türkiye'de zaten hakemlerin tamamı zayıf. Duruma göre vazife çıkartan, önünde gördüğü pozisyonu çalamayan, VAR'dan yardım, sürekli VAR'dan yardım bekleyen bir hakem topluluğu ve VAR'a gittiği zaman bile doğru karar veremeyen bir hakem topluluğumuz var maalesef ve e, büyükleri kollayan bir ana temaları var hakemlerin. Yani Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş, Trabzonspor bu ligde farklılar. Zaman zaman bazı bazı büyüklere daha fazla e, tolerans gösteriyorlar. Zaman zaman e, daha az tolerans gösteriyorlar. Duruma, pozisyona, ligdeki konumuna göre değişen bir e, hal bu. Ya işte Türk futbolu da Avrupa'da görüyoruz durumumuzu. Bir adım ileri gitmiyor. Tabii bu maçta ilgili hakem hakkında konuşulacak çok şey var ama benim programımı değil de Mehmet Yılmaz Hoca'nın programını seyretmenizi tavsiye ediyorum hakem konusunda. Gerçekten ben Mehmet Hoca'yı beş altı yıldır tanıyorum. İlk defa zıvanadan çıktığını gördüm. Yani olayı tamamen başka platformlara taşımış, biraz bireyselliğe dökmüş. Hiç ben e, tanıdığım, bildiğim bir Mehmet Hoca profili değil bu. Ama işte e, böyle bir şey. Taraftarlık duygusuyla e, yapılan bir şey bu. Orada gerçekten rahatsız edici durumlar vardı. Mehmet Hoca'ya hak veriyorum ama yine de Mehmet Hocama diyorum ki sen futbolun içinde güzelsin, futbolun içinde kal. E, bu tür hatalar e, hoş değil ama maalesef oluyor. Maça gelince ilk otuz beş dakika harika bir Samsunspor vardı sahada. Net şekilde gördük. Sahaya yayılışı, yardımlaşmayı, yardımlaşması, atak bütünlüğü, atak bitirme oranı ve atılan iki şık gol. Şahane iki gol. Gerçekten Van Drongelen İbrahimovic vuruşu, yani kendinden beklenmeyecek şekilde dönüp böyle nefis bir e, vuruş yapması, golü kaydetmesi, e, ondan sonra Şerif Ndiaye'nin topukla attığı müthiş gol ve iki sıfır öne geçen bir Samsunspor maçı koparacak pozisyonu da buldu iki sıfırdan sonra. Belki üçüncüyü atsa maç tamamen kopacak ve üç puanla güle oynaya dönecekti Samsunspor Gaziantep deplasmanı. Gaziantep deplasmanı önemli, zor, zorlu bir deplasman. Yani oradan üç puanı almak gerçekten her takımın harcı değil. İyi bir rakip, iyi bir e, oyunu olan, kuvvetli, güçlü oyuncuları olan bir rakip Gaziantepspor ve Samsunspor burada e, biraz da tartışmalı bir kararla avantajını koruyamadı. E, tabii ilk yarı iki birden sonra oyuncu atıldı. E, otuz beş ile kırk beş arası da yavaş yavaş Gaziantep takımının da Samsunspor savunmasını sıkıştırdığını gördük. Tabii tartışılacak çok şey var. Biz futbolun içinde e, kalalım diyorum. Yani ilk otuz beş dakika oyununu niye devam ettirmedi? Onun e, sorusuna e, cevap bulmak lazım diye düşünüyorum. Tabii on kişi kaldıktan sonra maçın ikinci kırk beş dakikasını tamamen bir kişi eksik oynamak hiç de kolay değil. Baskı yiyorsun, pres yiyorsun ama Gaziantep e, takımı karşısında Samsunspor tecrübesinde bir takımın on kişi kalmasına rağmen ben daha çok oyuna çıkmasını, daha rahat oynamasını, telaş yapmamasını, e, pozisyonlar bulmasını beklerdim. İşte bir tane tahminim Niçam'ın bir şutu var. E, onun dışında e, çok da etkili olamadığını gördük e, Samsunspor'un. Bu on kişilik oyuna her zaman çalışmak lazım. Çünkü e, futbolda zaman zaman bu tür şeyler oluyor. Oradaki oyunu da geliştirmek lazım. E, Samsunspor oradaki e, oyunda hiç topa çıkamadı, önde top tutamadı. İşte o iki oyuncu değişikliği yaptı. E, Reis Hoca Şatkı tahmin ediyorum sakatlıktan dolayı çıktı. İşte Koulibaly'nin yerine e, Marius'un girmesi, Marius'un çok etkisiz kalması, orada top tutamaması, top taşıyamaması, e, işte Musaba'nın yerine Soner Gönül değişikliğini de ben çok anlamış değilim. Bek'in önüne bek koydu ve orada, oraya da belki tedbir aldı ama e, tedbir alması atak yapmasını engelledi. İşte Musaba top taşıyan, işte e, Koulibaly, bunlar e, top taşıyan oyuncular ve faul alır, o takımı rahatlatır, Bir iki adam eksiltir, pozisyon bulur. İşte bu değişikliği ben e, çok da e, yararlı bulmadım. Bir de Yunus Emre'nin altı numara oynamaya devam etmesi e, ne anlama geliyor? O da bende bir soru işareti. Çünkü Celil formdaydı, bir anda takımdan kesildi. Belki fizikman takımı yükseltmeye çalışıyorsun ama oyun başlangıçlarında yediğin preslerdeki top kaybı sana pozisyon olarak e, geri dönüyor. E, ikinci yarı oyuna giren Longa'yı Gaziantepspor'da çok etkili oldu. E, Samsunspor'un sağ tarafını çok iyi kullandı ama burada tabii Holsey'i de sağ kanadı e, Zeki'nin önüne çekip e, orada Zeki Holsey ikilisi yaratmak ve Holsey'nin de Zeki'ye hiç yardım etmemesi e, bu pozisyonların bence e, ana temasıydı. Tabii hakem yönünden bakmak kolay ama bir de teknik yönden de bakmak lazım. Mutlaka Reis Hoca e, bu değişiklikleri gözden geçirmeli, oyuncu tercihlerini e, gözden geçirmeli diye düşünüyorum. Yalnız yetmiş birinci dakikada Okan'ın bir kurtarışı var ki golden evvel, yani bana mısın diyen kaleci, değme kalecinin kurtaramayacağı bir pozisyon. O topun yerden yere vurması kalecinin işini iki misli zorlaştırdı ama Okan da o pozisyonda topu kurtararak kalesini bir golden önlemiş oldu. Yani Samsunspor takımı normalde baktığın zaman iki sıfır öne geçmese, iki sıfırdan sonra on kişi kalmasa Gaziantep'ten alınacak bir puan hiç de kötü puan değil. Ama iki sıfırdan sonra üçü bulacakken e, hakem tarafından yanlış bir kararla e, Şerif gibi önemli bir oyuncunun oyundan atılmasıyla iki sıfırdan iki ikiye e, gelen bir oyun. Tabii Gaziantep takımı Lungey'nin oyunu girişiyle e, takımın bir anda atak gücü çoğaldı. E, üçlü savunmadan dörtlü savunmaya dönen bir Burak Hoca ve Melih'in gününde olması, orta alanda e, baskıyı, pas bağlantısını çok iyi kurması e, Gaziantep'in artılarıydı. Gaziantep her zaman zor deplasman. Orada e, maç kazanmak çok kolay değil. Onun için bir üzüntü e, yaratılıyor Samsun camiasında. Bu da gayet normal. Çünkü eline gelmiş bir maçı e, net bir hatadan kaybediyorsun ama e, yine de hakemi bir kenara atıp e, maçın Neden sıfır ikiden iki ikiye geldiğini e, teknik konularla e, tartışması gerekir diye ben Reis Hoca'yı düşünüyorum. Van Donghelen'e de bir paragraf açmadan geçemeyeceğim. Gerçekten var ya, Çin Seddi gibiydi. Hava toplarında kuş uçurtturmadı. E, yerden ikili mücadelelerin hemen hemen tamamını kazandı. Arkadaşlarının kademesine girdi ve işi olmadı, olmadığı halde gidip e, İbrahimovic tarzı bir gol attı. Helal olsun Van Dongelen. Gerçekten yani Türk futbolunun böyle oyunculara ihtiyacı var. Sürekli e, işini yapan, disiplinli, e, futbol terbiyesi olan bir oyuncu Van Dongelen. Ben de e, onu seyretmekten keyif alıyorum. Eğer Samsunspor takımı ilk otuz beş dakikadaki oyununu oynayabilirse, ki oynamaması için hiçbir neden yok. İyi bir Samsunspor kadrosu var. Zaman zaman tercihlerde, o ilk on bir tercihlerinde, oyuncu değişikliği tercihlerinde zaman zaman ufak tefek hatalar bile olsa e, Samsunspor takımı bu ligin bence e, ilk üçünde her zaman yer alma şansı olan bir takım. Yer alır yer almaz o başka bir tartışma konusu. İşte ilk üçte yer almak için de iç sahada oynadığın maçları mutlaka, mutlaka kazanacaksın. Geçen üç haftalık periyotta Samsunspor o dönemde iyi bir imtihan veremedi. Ama Samsunspor takımı şimdi bir Avrupa heyecanı başlıyor. Perşembe günü deplas, Polonya deplasmanında oynayacağı bir maç var ve ondan sonra da sekiz, ilk sekiz maçın finali Fenerbahçe ile oynanacak müthiş bir karşılaşma var. Bu iki maç Samsunspor'un hem Avrupa'daki hem ligdeki geleceğini belirleyecek kapasitede bir maç. Samsunspor her takımı her yerde yenecek gücü olan bir takım. İlk önce Polonya'daki Avrupa maçını düşünecek. Orada en iyi kadrosuyla, en iyi oyuncularıyla mücadele edecek. O maç bittikten sonra artık Fenerbahçe maçının e, atmosferine girmesi gerekir diye düşünüyorum. Bir puan deplasmanda kötü değil ama iki sıfırdan e, küçük hatalardan e, hakemin net hatasıyla iki ikiye dönmek tabii biraz sıkıntı yarattı. Olsun, puan puandır diyelim ve bugünkü programımızın e, sonuna gelmiş bulunuyoruz. İstanbul'un kalbi Eyüp Sultan'dan klasik selamımızı verelim. Türkiye Cumhuriyeti'nin kalbi Samsun'a selamlar, sevgiler diliyorum. Önümüzdeki maçlarda e, başarılar e, ve iyi sonuçlar almasını temenni edelim.